Bugün size bahsetmek istediğim doğal ve değerli taş AMAZONİT, duygusal olarak yaralanmış kişilerin duygusal yaralarının iyileşmesine yardımcı olur. Kalbi korur, kalp hastalıkları için faydalı olduğu düşünülmektedir. Brezilya'daki Amazon nehrinden gelen bir taştır. Bu nedenle ismine AMAZONİT denilmiştir. AMAZONİT taşının ilk kez bin sekiz yüzlü yıllarda kullanıldığı düşünülse de kullanımının en az dört bin yıl öncesine kadar gittiğine inanılmaktadır. Çünkü AMAZONİT taşı Mezopotamya, Mısır ve Hindistan gibi eski medeniyetlerde kullanılmıştır. Hatta eski Mısır kralı Tutankamon'un özel bir AMAZONİT yüzüğü olduğu bilinmektedir. Eski uygarlıklar tarafından bir zırh, tılsım ve koruyucu olarak kullanılmıştır. AMAZONİT taşı kullanan kişinin kalbini sakinleştirir, sinirlerini yatıştırır, kişiyi gençleştirici titreşimlerle dolu mavi ışınlarını yayarak sakinleştirir. Rengi yeşilimsi ve mavi olarak görülebilir. Sertlik derecesi altı ve altı buçuk olarak bilinmektedir. Bu doğal taş, kişinin özgüvenini artıran, olumsuz düşünceleri ortadan kaldıran ve cesaret veren bir taştır. Zihninizi temizlemenize yardımcı olacaktır. Hedeflerinize ve hayallerinize ulaşmaya odaklanmanızı sağlayabilir. Hatta birkaç parça AMAZONİT doğal taşını avucunuzda tutarak niyetinizi düşünebilirseniz, niyetinizin gerçekleşmesinin daha çabuklaşacağına inanılır. Haneye para çekmek için de kullanılabilir. AMAZONİT taşı boğaz ve kalp çakrasına bağlıdır. Bu bölgelerdeki sorunları düzeltmek üzere fiziksel ve sağlıklı bir biçimde doğrudan kişiye etki etmektedir. AMAZONİT taşını temizlemek için bir saat güneşte tutabilirsiniz veya ılık su altında, akan su altında bekletebilirsiniz kısa bir süre. Adaçayı tütsüsü yaparak AMAZONİT taşınızı temizleyebilirsiniz. AMAZONİT doğal taştan kolye, bileklik ve aksesuar kullanabileceğiniz gibi doğal taşınızı yanınızda taşıyarak veya çalışma masanızın üzerine koyarak enerjinizi artırabilirsiniz. Yeşilin tonları mavi ve turkuaz geçişli renklere sahiptir. Nazara karşı iyi geldiği de bilinmektedir.
En önemli özelliklerinden birisi de radyasyonu emici olmasıdır. Vücutta kalsiyum eksikliği konusunda onarıcı ve yardımcıdır. Sinir sistemini rahatlatıcı, sakinleştirici faydaları vardır. Dayanma gücünü arttırır, ağrı ve az-, acıları azaltır, sağlıklı düşünme, kendine güvenme ve cesaret kazandıran özelliği bulunmaktadır. Unutkanlığa da iyi gelmektedir.